Herkese merhaba periler, ben Fey. Bugün sizlerle beraber kendimi tanıtıyorum videosu çekiyoruz. Kendimi tanıtacak kısaca sorular hazırladım. Dilerseniz o zaman başlayalım. Adın ne, kaç yaşındasın? Adım ve yaşımı belirtmek istemiyorum. Bu arada bu soruları ben değil, arkadaşlarım hazırladı. Evet, ikinci soru. Toplam 11 tane soru var. Söyleyeyim. Bu kanal dışında başka bir kanalım var mı? Var mıydı? Şimdilik de var, önceden de vardı. Üçüncü soru. En sevdiğin renk? Şimdi 3 tane favori rengim var. Gök mavisi, toz pembe ve lila. Bu 3 soft renge gerçekten aşığım denebilir. Dördüncü soru. Editler için hangi platformları kullanıyorsun? Video editlemek için CapCut'u kullanıyorum. Kapak fotoğrafı yapmak için de Eraser ve PicsArt'ı kullanıyorum. Evet, beşinci soru. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Altıncı soru. Favori creator'ın, YouTuber'ın hangisi? Favori creator yani YouTuber olarak adını vermek istemiyorum ama mavi saçlı bir Türk PKXD YouTuber'ı gerçekten izlemeyi çok severim. Baş harfi de T. Kaçıncı soruydum unuttum da neyse, boş verin. Evet. PKXD'yi ne zamandan beri oynuyorsun? PKXD'yi 2021 yılının bahar aylarından beri oynuyorum. Hatta hatırladığımda, pardon, 2020 arkadaşlar, 2020 Halloween güncellemesinde gelmiştim. Sonra öyle geçip gidiyoruz işte. PKXD'de kendine göre en değerli bulduğun ve kendinde olan eşya hangisi? Evet arkadaşlar, şu kıyafet bence çok değerli. Nerede o? Bu kıyafet arkadaşlar. Bu kıyafet 2021 yılının yaz güncellemesinde gelen bir kıyafet. Ve iki tane de kıyafetim var ama onların çok değerli olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de göstermek istiyorum. Bu iki kollu olan kıyafeti Waltz Flame. Evet. Bu 8'miş arkadaşlar bu arada. Şu ana kadar hesabımda olan en değerli şey neydi? Arkadaşlar Pumps'ım vardı ve çalınma olayı söz konusu oldu. Ve Pumps'ım çalındı arkadaşlar. Bunu başka bir videoda anlatabilirim ama şu anki videoda değil. 9. soru. Gerçek yüzünü ne zaman göstermeyi planlıyorsun? Gerçek yüzümü hiç düşünmedim ama büyük ihtimalle artık çok fazla büyük bir aile olduğumuzda 10. soru. Şu anki hedef abonen kaç? 100 abone. Son soru olarak da PKXD'de aldığın paketlerden 3 tanesi. Pumps, Luluka XD Plus, hatta ekstra olarak da Hello Kitty paketini söyleyebilirim. Evet, benim bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Perilerim, sizleri seviyorum.